Miyase İlknur, Köroğlu zile bastı, Ayvaz'ı çağırdı. Yeni faiz indirimiyle eş zamanlı olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmaları sonucu piyasaların alev alev yanarken iktidar partisini destekleyen kesimlerde iktidarın daha fazla dayanamayacağını ve erken seçimin kaçınılmaz olacağını gerek siyaset erbabı gerekse meslektaşlarımız dillendirmeye başladı. Cumhurbaşkanı'nın erken seçim falan yok demesi kamuoyunu ikna etmekten uzaktı. Zira daha önce de ne zaman erken seçim yok demişse tersi olmuştu. Belli ki Erdoğan her koşulda kendisini iktidarda tutacak seçim kanunu hazırlayıp meclisten geçirmeden erken seçime gitmek istemiyordu. Sonuna kadar gitmek istediği düşük faizin sonuçlarını görüp kerameti kendinden menkul danışmanlarının öngördüğü gibi cari fazla sonucu önce kur sonra da enflasyon düşerse ya hey. Bu planın tutması için de piyasaların erken seçime göre değil zamanında yapılacak seçime göre pozisyon alması gerekiyor. Düşük faiz yüksek kur politikasıyla birlikte zamanında bir seçim söylemini ancak M H P lideri Bahçeli de söylerse ikna edici olabilirdi. Hem kendisi seçimlerin zamanında ya da çok az öncesinde yapılmasını istese bile ortağı Bahçeli'nin seçim konusundaki tavrı öngörülemezdi. Durup dururken bir sabah kalkıp erken seçim çağrısı yapabilen bir geçmişi vardı. Erdoğan baktı ki kendisinin söyleminin inandırıcılığı yok, ortağını yardıma çağırdı. M H P lideri Devlet Bahçeli sonunda grup toplantısında hem yüksek faizin melanetlerinden dem vurdu hem de seçimlerin zamanında yapılacağını cümle aleme ilan etti. Düşük faiz yüksek kur politikasının çıkmaz yol olduğuna işaret eden muhalefet, ekonomi bilimcileri, iş ve emek dünyası gibi geniş bir cephenin karşısında bu politikayı savunan sadece Erdoğan ve Bahçeli kaldı. Yani bir Köroğlu, bir Ayvaz. Folklor araştırmacılarından rahmetli Nejat Birdoğan'dan dinlediğimiz bir anısı Erdoğan ve Bahçeli'nin son durumuna birebir uyuyor. Kültür Bakanlığı Folklor Araştırmaları Dairesi'nde görev yaparken bir heyetle birlikte Köroğlu hikayeleri derlemek üzere memleketi Kars'a giderler. Şehirde en fazla Köroğlu hikayesi bilen kişi de bir devlet dairesinde odacı olarak çalışmaktadır. Heyet doğruca o devlet dairesindeki odacının yanına varır ve makara teybi çalıştırmaya başlarlar. Odacı Köroğlu hikayelerini birbiri ardınca anlatmaya koyulur. Ama sık sık müdür beyin zile basıp çay için odacıyı çağırması nedeniyle her seferinde kayıtlar durdurulup yeniden başlar. Odacı yine heyetin yanına durup Köroğlu hikayelerinden birini Kars şivesiyle anlatmaya koyulur. Hikayenin bir yerinde Köroğlu cenk meydanında eğle bir daralmış, eğle bir daralmıştır ki kılıç sallamaktan kolu düşmüştür. Bakmış ki düşmanlarıyla baş edemeyecek, hemen zile basir, Ayvaz'ı çağırır.
Müdürü kendisini habire zile basıp çağırdığı için çağırma eyleminin hep zille olabileceğini beynine yerleştirmiştir odacı. O nedenle Ayvaz'ı da Köroğlu'nu zile basıp çağırtır hikayesinde. Cumhurbaşkanı Erdoğan da erken seçim salvolarını en iyi Devlet Bahçeli'nin açıklamalarıyla savuşturabileceğini düşünerek zile basıp Bahçeli'yi yardıma çağırdı. Ancak ne var ki her ikisi birden erken seçim yok dese de çökmüş bir ekonominin faturasını yıktıkları geniş halk yığınlarının talepleri karşısında ne kadar direnebilecekleri şüpheli. Miyase İlknur.